Merhaba gençler, bugün sayı problemleriyle karşınızdayım. Problemler bizim en önemli konularımızdan bir tanesidir. En az on iki on üç tane soru çıkmaktadır ve bunun temelini de sayı problemleri oluşturmaktadır. Peki hocam problem çözerken ne yapmanız lazım? Birincisi gençler, lütfen matematik çalışan insanlar en az Mayıs ayına kadar günlük bir test problem çözmesi lazım. Belki bu ayın sonuna kadar, yani daha doğrusu bu ay sonu ya da başladıysanız da bu yılın sonuna kadar diyelim. İlk problemi mutlaka günlük bir test çözmeniz lazım ve sonrasında süreyle çözün arkadaşlar. En önemli şey süre bence. Süreyle problem sorularını çözün. O zaman hızlanmış olursunuz. Çünkü en çok kaybı problemlerde yaşıyorsunuz. Peki ya hocam ben problem çözerken ne yapmam lazım? Birincisi arkadaşlar, soruyu lütfen dikkatli okumanız lazım. Soruyu dikkatli okumanız lazım. Dikkatli okunmalı. İkincisi, mutlaka önce fotoğrafını çekmelisiniz. Yani hocam fotoğraf nedir? Ben ana karakter nereyi kullanacağım? Neyi birbirine eşitleyeceğim? Nerede bunları birleştireceğim? Bunu düşünmeniz lazım. O yüzden neye değişken olarak neye x diyeceğinize karar vermeliyiz. Karar vermeliyiz. Üçüncüsü, üçüncüsü ve mutlaka minimum değişken kullanmalıyız. Minimum değişken, yani birbiri cinsinden yazmalıyız. Şimdi ben zaten olayı başlarken, soru çözerken anlatacağım. Diyor ki herhangi bir sayımız x olsun. Bu sayının beş fazlası ne demektir? X artı beş. beş eksiği ne demektir? X eksi beş. Bakın bu sayının sayımız x'te sekiz katı sekiz x. Bu sayının sayımız x'te sırasıyla okuyorum dikkat ederseniz. Önce dört katı, sonra üç eksiği. dört katın sırasıyla okuyorum. Bu sayının üç eksiğinin, yani x eksi üçün hop dört katı dediğinde parantezi ihmal etmiyorsunuz. Bu sayının dört fazlasının karesi. Bakın önce dört fazlası, okuma dediğim kısım burası, sonra karesi. Bakın bu sayının karesinin karesi dediğimiz x kare eki eksiği kendisine eşitmiş. Hop buraya da x dedim. Bilinmeyen sayısını arttırmamak için birbiri cinsinden yazılabilecek bilinmeyenleri farklı sembollerle göstermeyin. Tek değişkenle. Örneğin x sayının toplamı on ise burada on eksi x'tir. Bir de dedi ki bir toplulukta bulunan kadın ve erkeklerin sayısı elli. Sorunun en sonunu okuyun. Ne soruyor? Kadın mı soruyor? Lütfen kadın sayısına x deyin. Erkek sayısına elli diyorsa toplamı elli eksi x deyin arkadaşlar. Kimi soruyorsa değişken olarak ona değer verin.
İki sayının farkı on ise ne demek? Abi bunların biri diğerinden on fazla demek. Birine x dediğimde birisi de x artı on oldu. Diyor ki mesela üç sayıdan, bakın üç sayı. Ben hemen ben çok severim bu tablo meselesini. Ben özellikle permütasyon kombinasyonda da önce resmin çekilmesini, önce sorunun ne demek istediğinin anlaşılması taraftarıyım. Diyor ki üç sayıdan birincisi ikincisinin iki fazlası. İkinci x dedim. Birinci ne oldu? iki fazlası. Geçtik. Üçüncüsünün de beş eksiğine eşittir. Demek ki üçüncüsü bundan ne fazla? beş fazla. Tutup da hemen yapıştırmayın A, B, C diye. Geldik. A, B, C sayıları. A, B, C. Hocam yapıştırmadın, yapıştırdın. Arkadaşlar daha isimlendirdim. Resmini çiziyorum olayın. A, B'nin üç katı. C'nin dört katı. Oo, bakın hızlı yaptım. Arkadaşlar A, B'nin üç katı. C'nin dört katıysa A hem üçün katı hem dördün katı. O zaman diyorum ki A on ikinin katı. B'nin üç katı olduğu için burası dört x. C'nin dört katı olduğu için burası üç x. Gördünüz mü? Tek değişkene indirdim mi? Her şeyi x değişkenine indirmiş oldum. Geldik buraya. üç kardeş yüz elli beş lirayı aralarında paylaşıyorlar. Bu paylaşımda büyük kardeş hemen küçük, ortanca ve büyük. İyi, Allah'tan diğerini yazmamışız. Diyor ki kimi soruyor? Ortanca. Tamam. Diyor ki büyük kardeş ortancadan on beş T L fazla alıyor. Buna x dediğimde büyük bundan on beş T L fazla aldı. Küçük kardeşten de yirmi beş lira fazla alıyor. Abi ben bundan yirmi beş lira fazla alıyorsam bu yirmi beş lira az alıyordur. X artı on beşten yirmi beş çıkarınca burası ne oldu? X eksi on. Geldik. Oba. Burası ne? yüz elli beş. Toplamları kaçmış? yüz elli beş. Topluyorum abi. üç x artı beş eşittir yüz elli beş. üç x eşittir yüz elli. X buradan kaç çıkacaktır? elli. Demek ki burası elli. Burası kırk. Burası da altmış beş. Ya zaten boşa yazdım da ortancayı sorduğu için zaten olayı bulmuştum. Geldik. Kadir bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Kadir'in inerken attığı adım sayısı. Şimdi arkadaşlar bizim Kadir merdivenleri ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyorsa diyor ki inerken attığı adım mesela inerken çıkarken çıkarken attığı adım sayısından sekiz eksik. Peki ikişer ikişer çıkıyordu.
Üçer üçer de iniyordu. Abi bu aynı merdiveni iniyor. Aynı merdiveni indiğine göre kesinlikle merdiven sayıları birbirlerine eşit mi? Basamak sayısı evet. Buranın basamak sayısı nedir? iki x. Buranın basamak sayısı nedir? sekiz. iki x eşittir üç x eksi yirmi dört. X eşittir yirmi dört. Merdiven kaç basamaklıdır? Merdivenimiz bu durumda kaç basamaklı oldu? kırk sekiz basamaklı olmuş oldu. Ya hocam bak mesela bir teknik daha söyleyeyim size. Kıymetli insanlar. İkişer ikişer inip üçer üçer iniyorsa merdiven sayısı, daha doğrusu basamak sayısı hem ikinin üç hem üçün katı olacağına göre altı x. İkişer ikişer çıkıyorsa kaç adım atar ikiye bölünce? üç x adım. Üçer üçer iniyorsa kaç adım atar? iki x. Kaç fazla? sekiz. X fazla, x sekize eşit. Bu da kırk sekiz. Bu da tatlı bir yol oldu. Geldik buraya. Bir top kumaştan on beş tane aynı uzunlukta masa örtüsü kesiliyor. Tamam. Eğer masa örtülerin her biri kırk santimetre kısa olsaydı yirmi tane aynı uzunlukta masa örtüsü kesilebilirdi. Gençler, burada bizim için önemli olan toplam uzunluk. Peki değişken ne? İlk masa örtüsünün uzun şeyi, her bir parçası. Bakın masa örtüsü. Önce kumaş. Kumaşı bilmiyorum. Birinci masa örtüsünü X parçaya parçaladığım zaman kumaşın ölçüsü ne oldu? on beş x oldu. Diyor ki her biri kırk santimetre kısa olsaydı bu on beşti. Şimdi ne oldu? yirmi tane. Bu sefer benim uzunluğum ne oldu aynı kumaş? yirmi çarpı x eksi kırk. Aa, bunlar birbirine aynısı. O zaman birbirlerine eşitliyorum. on beş x eşittir. yirmi x eşit sekiz yüz oldu. beş x eşittir e, sekiz yüz oldu. X eşittir. Bana neyi soruyor? Boş verelim bunu. <clears throat> Ya da gerek yok. beş yüz sekiz yüz mü oldu? Kumaş neydi? on beş x'ti. üç katı. üç katı olduğu için iki bin dört yüzdür. Bana bir metrelik diyor. bir metre kaç santimetredir? yüz santimetre. Toplamda kaç tane oldu? yirmi dört. Şimdi bunda neye dikkat etmeliyim bu arada gençler? Hemen şu birazcık daha rahat oturayım. Şöyle bir aldım. Böyle daha rahat oldu be. Şimdi gençler burada neye dikkat etmeliyim? Bir, abi ilk önce masa örtüsü dedim. Bakın ona bir x dedim. Peki eşitliği nerede kurdum? Kesinlikle toplam masa örtüsü hiçbir zaman değişmedi. Kumaşın uzunluğu değişmedi. Her şeyi toplamda kumaşın uzunluğuna değiştim. Yani orada mesela sınıf mevcudu vardır. Her şeyi sınıf mevcuduna göre ayarlarsın. Değişken verebilirsin ama toplamda eşitleyeceğin ana karakter dediğim bir, değişkene vereceğin karakter. İkincisi de kesinlikle ve kesinlikle bu değişkenleri neye eşitleyeceğine karar vermen lazım. Bunları yaptırdığın takdirde kesinlikle bir sıkıntı yaşamazsın. Geldik. Bir bilet kuyruğunda Semih, bakın bir resim çizelim.
Semih burada abi. Baştan iki n eksi yedi. Abi Semih baştan iki n eksi yedi ise Semih buysa Semih'in önünde kesinlikle bir eksik kişi vardır. Örneğin Semih baştan on yedi kişinci ise uyduruyorum. Önünde on altı kişi vardır. Bir eksi. Bakın burada önündeki kişiler, bu da Semih. Arkasında da üç n artı ikinci sıradaymış. O zaman arkada da bir eksik var. üç n artı birdir. E bunların toplamı bana sıranın uzunluğunu vermiyor mu? E sırada kaç kişi varmış? otuz dört. Topluyorum. Artı Semih. Artı arkasındaki kişiler. O da otuz dört oldu. beş n eksi altı eşittir otuz dört oldu. beş tane n eşittir kırk yapar. Bu da tesadüf değildir. N de sekiz oldu. Baştan kaçıncı sıradadır diyor. Aldım sekizi yerine yazdım. on altı eksi yediden de baştan dokuzuncu sıradadır. Yani mutlaka özellikle e, araya kişi sayısı artınca da biraz oluyor. Zaten bir de bunun uygulamasında bir tık daha zor soru çözeriz gene. Bir kumbarada önce temeli öğrenelim tabii ki. Bir kumbarada elli kuruşluk ve bir T L'lik gençler. Ana karakter. elli kuruş bir T L, hemen soru işareti. Santimetre metre, kilometre metre. Arkadaş kesinlikle birimlerin aynı olması lazım. Bu elli kuruş, bu bir T L. Peki elli kuruş aslında T L dersem kaç T L yapar? bir bölü iki T L. Ya hocam ben küsür... Ya arkadaşlar bunu da tutup da bir daha kuruşa çevirmek beni yorar. Ya o yüzden bunu şeye çevirdim. Diyor ki altmış tane para var. bir. bir bölü iki T L yani üzerine yazayım. elli kuruş. Bir de bir T L var. Toplamda kaç para var? altmış. Bana kimi soruyor? elli. Bak sonunu da okudum bu arada. Hemen buna x dedim. Buna altmış eksi x dedim. Toplam para bir bölü iki x tane var. bir altmış eksi x tane var. Ve bunların toplamı da kırk iki eşit. altmış eksi x artı x bölü iki eşittir kırk iki. kırk ikiyi bu tarafa attım on sekiz. Bu da x bölü iki. X buradan kaç çıktı? otuz altı. Bana zaten elli kuruşu soruyordu. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Mutlaka neye değişken vereceğinize iyi karar vermeniz lazım. Geldik buraya. kırk dört yolcusu bulunan bir otobüsten altı kadın yolcu inip yedi erkek yolcu binince otobüsteki erkek sayısı kadın sayısının iki katı oluyor. Başlangıçta kaç kadın vardır? Evet. Hemen. Kadın, erkek. Hop x, hop kırk dört eksi x. bir. Mutlaka sorulana x dedim. iki. Tek değişken olsun diye kırk dört eksi x dedim. Parça parça. altı kadın yolcu indi. Abi x eksi altı. yedi erkek yolcu bindi. yediyi bindirdim. elli bir eksi x oldu. Otobüsteki erkek yolcu sayısı elli bir eksi x. Kadın yolcu sayısının İki katına eşit. elli bir eksi x eşittir iki x eksi on iki. on ikiyi bu tarafa attım. altmış üç. Bu üç x oldu. X buradan kaç çıkar? yirmi bir ile Ceyhan seçeneği oldu. Gördüğünüz gibi tek de direkt cevabı bulmuş olduk. Evet. Geçtik yedi numaralı soru. Bir lokantada yemek yiyen on iki kişilik grubun bazı üyeleri misafir olduğu için hesap ödememiştir. Bu yüzden geriye kalanlar on T L fazla ödeyerek, dikkat bak, geriye kalanlar on lira fazla ödeyerek her biri kırk lira ödemek zorunda kalmışlar. Gençler, her biri on lira fazla ödediği bir kırk lira ödediyse başlangıçta planlanan her birinin ödemesi gereken para kaç T L'ydi? otuz T L'ymiş demek ki fazla. Peki bunu kaç kişi ödeyecekti? on iki kişi. üç yüz altmış T L. Acaba ne yemişler? Büyük ihtimalle çay içmişlerdir diye düşünüyorum bu kadar parayı. on iki kişi. üç yüz altmış lira para ödemişler. Peki bazıları ödememiş. Para yokmuş. Öğrenciymiş. O zaman onun yerine birileri ödemiş. üç yüz altmışı kırka böldüm. dokuz kişi para ödemiş. Peki misafir olan kaç kişiymiş? üç kişiymiş. O yüzden cümleleri parça parça okuyup lütfen problemleri hızlı okumayın. Paragraf gibi okuyun. Bir yeri kaçırdığınızda bir daha toplama şansınız olmayabilir. Geçelim bir sonraki sorumuza. Hemşire Seda ile Doktor Ayşe aynı sağlık ocağında çalışan iki arkadaştır. Seda'nın hemşire arkada... Abi şimdi bu buna benzer çıkmış bir soru var. Dikkat edin. Seda'nın hemşire arkadaşları demek. Seda hemşire miydi? Diyelim ki hemşire sayısı X, doktor sayısı da Y olsun. Şimdi yani bir şey bilmediğim için bu arada Seda hemşire, Ayşe doktor. Soruyu tane tane okuyorum bir daha. Seda'nın hemşire arkadaşlarının sayısı. Seda hemşire olduğu için arkadaşlarının sayısı bir eksiktir. Kendisi çıktı. Doktor arkadaşları direkt Y'dir. Ondan iki fazladır. Şimdi dikkat edin. X neye eşit oldu? Y artı üç. Şimdi X gördüğüm, pardon, X gördüğüm yere Y artı üç yazıyorum artık. Sildim. Devam edelim. Ayşe'nin hemşire arkadaşlarının sayısı. Ayşe doktor olduğu için hemşire sayısı Y artı üç. Doktor sayısı Y eksi bir. üç katından dört eksikmiş. Amelelik yapıyorum işlemi. üç y eksi üç eksi dört. Bunu bu tarafa atıyorum. iki y eşittir on. Y eşittir beş. beş tane doktor, sekiz tane hemşire, on üç tane arkadaş bu var. Yani burada neye dikkat edeceğim? Abi mesela diyor ki kadın, bir kadın var, kadın arkadaşlarının sayısı. Oradaki kadın sayısının bir eksiği. Ana düşünce bu soruda bu. Geldik buraya. Serhat üç vagonlu bir yolcu treni için bilet satışı yapmaktadır. Belirli sayıda bilet satıldıktan sonra Serhat birinci vagonda birinci vagonda yedi, ikinci vagonda on sekiz boş koltuğun kaldığını görüyor. Serhat her üç, üçüncüyü de bilmiyorum bu arada. Üçüncüyü de bilmiyorum. O da X oldu. Her üç vagondan da bilet satışını garantilemek istiyor ve bunun için de en az otuz iki bilet satması gerektiğini hesaplıyor. Yani şunu demek istiyor. Ben diyor otuz iki tane bilet sattım. Serhat böyle diyor. Ben de diyorum ooo her vagondaki sayı biliyor. Sen o zaman kesinlikle her vagondan bilet sattın diyorum. Abi buna nasıl kesin diyebilirim? İşte buradaki yolcu sayısına bakıyorum. Mesela farz edin ben buradaki tüm biletleri sattım. Farz edin buradaki tüm biletleri sattım. yirmi beş. Bir tane de burada sattığım zaman yirmi altı dediğim takdirde hepsini garantilemiş olurum. Ama x bunlardan küçük olursa. Ama yirmi altı olmadığına göre x kesinlikle bunlardan daha büyük. Yani aslında olayı şöyle bir sayısal bir örnek vereyim mi? Birinci vagon, ikinci vagon, üçüncü vagon. Burada yedi boşluk var, burada sekiz boşluk var, burada on iki boşluk var. Ben en az kaç tane satarsam kesinlikle hepsinden satmışımdır. Abi diyorum ki en fazlalarını satarım. yirmi tane buradan sattım. Ama yirmi satmış olsaydım hocam on ikisi burası, sekizi bura. Bundan satmamış olabilirdim. Ama yirmi bir dediğim takdirde kesinlikle buradan satmışımdır. Niye? Hocam bir kere en kötü ihtimal hepsini buradan. Hepsini buradan satsam yirmi yapar. Garanti mecburen bir kişi de buradan almak zorundayım. O zaman mantığımıza göre en fazla şu ikisini satmış olsam x artı on sekiz olur. Ve bir tane de buradan satarsam garantilemiş olurum. O da otuz iki oldu. X eşittir otuz iki eksi on dokuz. X buradan on üç çıkar. Demek ki burası da on üç oldu. Peki diyor ki toplam boş koltuk sayısı nedir diyor. Cevabımız otuz sekiz çıktı. Şimdi içinizden ya hocam on sekizden küçük ama ben zaten en büyük ikisini arıyordum. Demek ki bu x'i en büyük olmayacağına göre, çünkü bu olsaydı cevap yirmi altı olurdu şurası. Demek ki en büyük ikisi burasıymış arkadaşlar. Unutmayalım.
Geçtim. Bir hastanede bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik odalar mevcuttur. Bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik odalar mevcuttur. İki kişilik oda sayısı bir kişilik oda sayısının iki katıdır. Yani burası x ise burası iki x'tir. Hocam bu ne? Oda sayısı. üç kişilik odalardaki yatak sayısı, abi bunu bilmiyorum ya şimdilik. iki kişilik odalardaki yatak odasından kırk on fazladır. Bir daha diyorum. iki kişilik odalardaki yatak sayısından on fazladır. Burada kaç yatak var? dört x. Burada kaç yatak var? X. Peki ilk odalardaki yatak sayısından on fazladır. Demek ki burada kaç yatak var? dört x artı on. Devam bakalım. Okuyalım bakalım. Yoğun bakım ünitesindeki yatak sayısı. Oo, bir de yoğun bakım çıktı. Yoğun bakım ünitesindeki yatak sayısı iki kişilik odadaki yatak sayısından otuz azdır. O zaman burası dört x'e, burası ne oldu? dört x eksi otuzdur. Diyor ki toplamda iki yüz kırk tane yatak var. Abi benim yataklar buraydı. Toplayalım. bir x, beş x, dokuz x, on üç x. Eksi yirmi, o da eşittir iki yüz kırk. on üç x eşittir iki yüz altmış, x eşittir yirmi. Demek ki doksan tane burada yatak varmış. O zaman üç kişilik oda olduğu için kaç tane oda vardır burada? otuz tane üç kişilik oda vardır. Cevap Ceyhan. Ana karakter yatak sayısı oldu. Çünkü bana toplam yatak sayısını verdi. Dikkat edin, tutup da üç kişilik odalı sayısına y diye bir şey demedim. Sonrasında işim daha kolay oldu. Geldik gene buna benzer ben bir çıkmış soru hatırlıyorum eski zamanda. Ne diyor soru? Doruk yukarıdaki maksimum ağırlık kapasiteleri verilmiş olan boş çuvallardan dört tanesini seçecektir. Ve birbirine karıştırmadan şeker ve pirinç doldurmuştur. Birbirlerine karıştırmadan. Çuvalları doldururken pirinçlerin ağırlığı şekerlerin ağırlığının üç katıdır. Demek ki benim toplam ağırlığım kaç olacak? dördün katı olacak. Bir daha söylüyorum. Benim toplam ağırlığım seçeceğim dört çuvalın ağırlığı dördün katı olacaktır. Hangi çuvalı kullanmamıştı? Şöyle yapalım işim kolay olsun diye. Bunun dört ile bölümünden kalan kaç? iki. Bu bir. Bu sıfır. Bu bir. Bu yirmi dört, üç. Hangi dördünü alırsam dördün katı yapar. Dikkat edin. E, şunu alırsam dördün katı yaptı. Dikkat ettiniz mi? dört yaptı. Demek ki kesinlikle dördün katı olacak. Buradaki ana düşünce şuranın dördün katı. Hocam üç sıfır alırım. Abi üç sıfır alsam üç sıfır alsan mecburen bir tane bir alacaksın. E dört oldu. Dördüncü çuval alamıyorsun. Dikkat ettin mi? dördün katı olmuyor. O yüzden senin almayacağın çuval E seçeneği olmuş oldu. Geldik buraya. üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü seksen sorudan oluşan bir sınavda her net için iki puan verilmektedir. beş soruyu boş bırakıp arkadaşlar seksen soru var. beşini boş bıraktım. Geriye kaç kaldı? yetmiş beş. O zaman doğru sayıma x dedim. Yanlış sayıma yetmiş beş eksi x dedim. Neti nasıl hesaplıyorum? Doğru sayımdan yanlış sayımın üçte birini çıkartıyorum. Ve her birine iki puan veriyorum. Ve doksan dört puan alıyorum. Netim. ikiye böldüm, ikiye böldüm. kırk yedi. Burada dikkat edeceğim bir hareket var. X eksi. Eksiyi lütfen x'ine de dağıtın. Bu da kırk yedi oldu. X'leri toplarsam dört x bölü üç, yirmi beşi bu tarafa atarsam yetmiş iki. dört x buradan iki yüz on altı yaptı. X buradan elli dört yaptı. Zaten bana da doğru cevabı soruyordu. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Geldik. Bir o en sevilen, en kafa karıştırılan soru modellerinden bir tanesi. Bir gösteri grubu yedi adım ileri, üç adım geri atarak ilerlemektedir. Başlangıç noktasından yetmiş iki adım gidebilmesi için. Gençler, bu değerli insan, bu saygıdeğer öğrenciler on adım attıklarında, toplamda on adım attıklarında ne kadar ileri gidiyorlar? dört ileri gidiyorlar. Doğru mu? yetmiş iki diyor ki yetmiş iki adım uzaklaşabilmeleri için. Şimdi ben diyorum ki on altı katını alalım mı? altmış dört. on altı katını alalım mı? yüz altmış. Şu anda ben yüz altmış adım attım ve altmış dört adımı gittim. Hocam niye bunu aldım? Bakın direkt yetmiş ikiye yakını bulmadım. Çünkü belki ben ileri gideceğim ama geri gelmeyeceğim. O da yetmiş iki adımı sağlayabilir. O yüzden ondan biraz küçük aldım. Şimdi ben buna yedi adım eklediğim zaman ne oldu? yetmiş bir. yetmiş ikiye gidemedim, doğru mu? O zaman mecburen ne yapıyorum? Bir on adım daha attım, yüz yetmiş. Mecburen bir dört adım daha attım. Kaç oldu? altmış sekiz. Ben yetmiş ikiye gidebilmem için artık buradan dört adım atıyorum. Buradan da dört adım atıyorum. Gittim. Demek ki toplamda kaç yapacağım? yüz yetmiş dört. Burada şu teknik hata yapılabilirdi. Şıklarda var mı bilmiyorum ama on adım gittiğinde dört ileri gidiyorsan yetmiş iki ileri gidebilmen için on sekiz katı, on sekiz katı yüz seksen. Allah'tan şıklarda yokmuş. O yüzden bu tip durumda parça parça gitmek önemli.
Geldik. Yeliz, Sema ve Ceren'in paraları ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Yeliz Sema'ya on iki lira verirse Yeliz ile Sema'nın paraları eşit oluyor. Yeliz, Sema, Ceren. Arkadaşlar şöyle yapalım. Yeliz'in parası A olsun. Buraya B olsun. Yeliz Sema'ya verdi, parası azaldı. Sema'nın parası da arttı. Bu durumda A neye eşittir? B artı yirmi dörde eşittir. Demek ki A yerine ne yazdım? B artı yirmi dört. Parça parça okuyorum. Dikkat edin. Ceren Yeliz'den on altı T L alırsa, bu on altı T L'yi verirse buradan ne kalacaktır bu durumda? B artı sekiz. Ceren ne olacaktır? C artı on altı. Ceren ile Yeliz'in paraları gene eşit olacaktır. O zaman C ne eşittir? C'yi diğer tarafa atıyorum. B eksi sekiz. Bu da B eksi sekiz oldu. Peki Sema ile Ceren'in paraları toplamı. Sema ile Ceren'in paraları toplamı, dikkat edin. iki B eksi sekiz. Yeliz'in parası ne eşit? B artı yirmi dört. B buradan kaç çıktı? otuz iki. Bana Ceren'i soruyorsunuz. otuz ikiden sekiz çıktı. Cevap yirmi dört ile Bursa seçeneği oldu. Geldik buraya. Uzunlukları aynı olan iki mumdan birinci mum dokuz saatte, ikinci mum dört saatte tamamen yanarak bitmektedir. Şöyle bir dik oturalım be. Gençler şurada önemli bir cümle var. Uzunlukları başlangıçta aynı. Biri dokuz saatte, biri dört saatte. Ben diyorum ki size gene mum resmi çiziyorum. Biri dört, biri dokuzsa buranın uzunluğu otuz altı x olsun. Bu dokuz saatte yanıyorsa saatte dört x yanar. Bunun otuz altı x dört saatte yanıyorsa saatte dokuz x yanar. Birinci mum yakıldıktan iki buçuk saat sonra. Gençler şimdi bu iki buçuk saat yansın. dört x yanıyordu. iki buçukla çarptım bunu. on x yandı. Bunun ne kadarı kaldı bu durumda? yirmi altı x kaldı. İkinci mum şimdi yanmaya başlıyor. Artık şu an yeni başlıyor arkadaşlar. Buna göre diyor boylar ne zaman eşit olur? Diyelim ki A saat sonra boyları eşit olur. Birinci mumun boyu kaç artık? yirmi altı x. A çarpı X, dört A X oldu. Diğeri otuz altı X, A saat sonra dokuz A X oldu. yirmi altıyı bu tarafa attım. on X yaptı. Bunu bu tarafa attım. beş A X yaptı. A eşittir iki yaptı. Demek ki tam buradayken bunun boyu yirmi altıdayken iki saat sonra eşit olur. E bir de iki buçuk saatte başta var. dört buçuk saat sonra boylarımız eşit olur. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. Evet gençler, sayı problemleriyle ilgili kısmımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlık ve esenlikle kalın.